Bu videomuzda Bimser Synergy CSP'nin kurumsal hafızanın yönetilmesine nasıl yardımcı olduğunu anlatacağım. Öncelikle bir kullanıcımızla sisteme giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımız ekranda onaylar, son kullanılan dokümanlar ve duyuruları görüntülüyoruz. Doküman yönetimi seçeneğine gitmek için doküman yönetimi sekmesini tıklayabiliriz. İlk ekranımızda arama araç çubuğunu görüntüleyebiliriz. Son kullanılan dokümanlar, favoriler, çalışma alanları, aktiviteler ve depoları görüntülüyoruz. Öncelikle arama araç çubuğundan bahsetmek istiyorum. Arama araç çubuğu üzerinde biz aramak istediğimiz herhangi bir kelimede arama yapabiliriz. Tüm belgelerin içerisinde yetkimiz dahilindeki işlemlere, dosyalara tek bir tıkla hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Gelişmiş arama seçeneğiyle içeriklerinde OCR işlemini gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda da görseller üzerinde de arama yapabiliriz. Bu gelişmiş arama seçeneklerimizi tıkladığımızda da oluşturan veya değiştirme tarihi gibi farklı farklı arama seçeneklerini görebiliriz. Arama sonuçlarını da Excel'e aktarabiliriz. Kullanıcı isterse buradan son kullandığı herhangi bir dokümana ulaşım sağlayabilir veya daha önce favorisine eklemiş olduğu, sık sık kullandığı klasörlere de daha kolay bir şekilde ulaşabilir. Ben buradan faturalar klasörüne hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabilirim. Daha önce yüklemiş olduğum klasörleri, dosyaları da buradan görüntüleyebiliyorum. Gene üst düzine çıkmak için yer alan seçeneklerden tıklayarak gidebilirim. Kullanıcı gene yetkisi dahilindeki klasörleri ve dosyaları buradan görüntüleyebilir. Herhangi bir klasörün seçeneklerine tıkladığında sağ klik yaparak burada yapabileceği işlemleri, yetkisi dahilindeki işlemlerini görüntüleyebilir. Pano yükle diyerek kopyalama işlemini sağlayabilir. Yeni bir dosya oluşturabilir. Yeni bir klasör oluşturabilir. Buradaki klasörü başka bir klasör içerisine veya depo içerisine taşıyabilir veya yeniden adlandır seçeneklerini kullanabilir. Veya bu klasörümüzü daha önce favorilere eklediğimiz klasörü favorilerden kaldırabiliriz. Gene üst menü üzerinden güvenlik, özellikler gibi seçenekleri tıklayarak da farklı farklı işlemler gerçekleştirebilir. Özellikler seçeneği üzerinden herhangi bir klasöre eklemek istediğimiz, izin verdiğimiz dosya tiplerini buraya koyabiliriz veya maksimum dosya boyutu gibi özelliklerimizi buradan ayarlayabiliriz. Ben gene herhangi bir klasörün içerisinden bir fatura eklemek istediğimde farklı farklı şekillerde dokümanlar yükleyebilirim.
Veya insan kaynakları dosyalarının içerisine girerek de farklı klasör yapılarında da dokümanlar görüntüleyebilirim. Buradan yeni diyerek yeni bir dosya ekleyebileceğim gibi sürükle bırakla da bir dosya ekleme işlemini de sağlayabilirim. Yüklemek istediğim dosyayı seçerek direkt dokümanın sistemin içerisine yüklenmesini de sağlayabilirim. Veya iptal diyerek işlemin iptalini sağlayabiliyorum. Böyle bir durumda henüz ben bu dokümanı kaydetmedim şeklinde bir uyarı da verebiliyor. Veya bildiğimiz yöntemlerle yeni dosya diyerek de dokümanın sistemin içerisine yüklenmesini de sağlayabilirim. Örnek veriyorum, adres beyan formunu sistemin içerisine yükleyeceğim. Diyorum ki ben bu adres beyan formu içinde bir özlük bilgisi girmek istiyorum. Personel adı gibi bir metadatayı sistemin içerisine yükleyebilirim. Dokümanlar yükleme işlemi sırasında siz arka tarafta gene kendi işlemlerinize devam edebilirsiniz. Veya bir fatura yükleme işlemini de buradan sağlayabilirim. Gördüğünüz gibi faturalarımı seçtiğim zaman her iki fatura için de tek bir profil formu tanımlaması da yapabilirim. Diyorum ki Mart tarihinde girilmiş bir faturadır. Kaydet işlemi sırasında da arka tarafta bu işlemlerin devam ettiğini de görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda ben dokümanların görüntülenmesini de bu sistem üzerinden sağlayabilirim. Daha önce yüklenmiş bir dosyanın görüntülenmesini sağlayabilirim gene burası üzerinden. Veya daha önce yüklenmiş iki farklı dokümanın karşılaştırılmasını da yapabiliriz. Karşılaştırma işlemini yaptığımız zaman direkt daha önce eklenen ve silinen dosyaları da bize farklı renklerde boyayarak buradaki farkları gösterebiliyor. Aynı zamanda ben dokümanımı açarak eğer bir doküman üzerinde versiyon, revizyonlar uğramışsa da onların da görüntülenmesini sağlayabilirim. Yine 3 tıka tıklayarak elektronik imzaları varsa doküman üzerindeki imzaların da görüntülenmesini sağlayabiliyoruz. Bir diğer özellik de üst menü üzerindeki güvenlik seçeneği. Sistem üzerinde farklı farklı yetkilendirme türlerini kullanabiliyoruz. Klasör bazlı, departman bazlı, ünvan bazlı, kullanıcı bazlı yetkilendirmeler yapılabilir. Örnek veriyorum, ben satış pazarlama pozisyondaki kullanıcıma bir yetki vermek istiyorsam eğer veya pozisyonuma görüntüleme, değiştirme gibi, değiştirmenin altında da işte ekleme seçenekleri, işte klasör ekleyebilir, doküman ekleyebilir, içerik ekleyebilir veya dijital imza ekleyebilir. Düzenleme seçeneğinin altında da içeriğini değiştirebilir, Versiyon kazandırabilir, özelliklerini değiştirebilir diyebilirim. Bunlarla beraber taşı, kopyala, kısa yol oluştur veya paylaşım linki verebilir gibi farklı farklı her bir özellik için de ayrı yetkilendirmeler verebilirim. Yine dosyalar içerisine geldiğimde herhangi bir dosyayı sağ klik yaptığımız zaman veya üst menü üzerinden paylaş gibi bir seçenek kullanabiliyorum. Paylaş seçeneği ile bağlantı olarak paylaş, mail eki olarak paylaş diyebilirim veya bu linki paylaştığım kullanıcılar, şirketteki tüm kullanıcılar veya mevcut erişimi olan kullanıcılar veya seçili kullanıcılar gibi farklı farklı tiplerde erişim yetkisi verebiliyorum. İndirebilsin veya belli bir tarih aralığında veya belirli bir tıklama sınırıyla istersem de dokümanın görüntülenmesini de buradan sağlayabiliyorum.